Merhaba, Temmuz 2025 aylık yoruma hoş geldiniz. Venüs Boğa burcunda 4 Temmuz'a kadar seyahat ediyor olacak. Venüs Boğa burcu transitinde ilişki kurma biçiminiz ağır ve temkinli olacaktır. Sevgide tensellik ve fiziksel yakınlık ağır basar. Güçlü bağlanma kapasitesi ve sadakat görülür. Ay boyunca Mars Başak Burcu'nda seyahat ediyor olacak. Mars buradaki seyahatini 7 Ağustos'a kadar devam edecek. Bu konumdaki Mars kişiye kötümserlik eğilimi verecektir. Şansınızdan memnun değilsiniz ve her şeyi eleştiriyor olacaksınız. Güneş Yengeç Burcu seyahatine 22 Temmuz'a kadar devam ediyor olacak. Güneş ev, aile ve duygularla ilişkilendirilen Yengeç Burcu'ndayken hayat duygusal bir hal alacaktır. Merkür Aslan Burcu seyri esnasında 18 Temmuz'da retro hareketine başlayacak. 11 Ağustos'a kadar retro hareketini devam ettirecek olan Merkür 2 Eylül'e kadar Aslan Burcu'nda seyahatine devam edecek. Merkür Aslan Burcu'nda olduğu dönemde bu burcun özelliklerinden etkilenecektir. 4 Temmuz 2025 18.32'de Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs 31 Temmuz'a kadar İkizler Burcu'na seyahat ederken en iyilerle parti yapmaya hazırlanacaksınız. Neptün 5 Temmuz'da Koç burcunda retro hareketine başlıyor olacak. 22 Ekim'de retro hareket sırasında Balık burcuna geri dönecek ve 10 Aralık'ta yine Balık burcunda retro hareketini bitirmiş olacak. 7 Temmuz 2025 saat 10.46'da Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Uranüs 6 Eylül 2025'te İkizler Burcu'nda retro hareketine başlayacak. Retro hareketi sırasında 7 Kasım 2025'te tekrar Boğa Burcu'na dönen Uranüs 3 Şubat 2026'da yine Boğa Burcu'nda retro hareketini tamamlayacak. Uranüs tekrar İkizler Burcu'na 26 Nisan 2026 tarihinde geçecek ve burada 7 yıl kadar kalacak. 10 Temmuz saat 23.35'te Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Oğlak Burcu'nun 18 derece 49 dakikasında ve haritanın 10. evinde gerçekleşirken yükselen de Koç burcunu görüyoruz. 13 Temmuz 2025 7.42'de Satürn retro hareketine başlıyor olacak. Satürn 12 Temmuz'dan 27 Kasım 2025'e kadar geriliyor. 12 Temmuz'da Satürn Koç burcundayken gerilemeye başlıyor ve 1 Eylül'de Satürn son bir tur için Balık burcuna geri dönüyor.
Satürn 27 Kasım'da yine Balık burcunda direkt konuma geçecek ve 14 Şubat 2026'da Koç burcuna yeniden girerek 13 Nisan 2028'e kadar burada kalacak. 22 Temmuz 2025 saat 16.30'da Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Güneş Aslan Burcu'ndaki seyahatine 22 Ağustos gece yarısına kadar devam edecek ve tüm Aslan Burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum ve yorumuma devam ediyorum. Kendinizi göstermek, yaşamın zevklerine varmak istersiniz. Eğlence, keyif, neşe içinde olmak sizin için önemli hale gelecektir. Babacan tavırlarınız artar, sanatsal, yönetsel kabiliyetleriniz ön plana çıkar. Riskten uzak durmalısınız. Çocuklarınızla boş zamanlarınızı geçirmek için de ideal dönem olacaktır. Yazın gelmesi ve okullarında tatil olmasıyla beraber çocuklarınıza daha fazla zaman ayırabilirsiniz ve tatile çıkmak için de bu dönemi kullanabilirsiniz. 24 Temmuz 2025 saat 22.11'de Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay Aslan Burcu'nun 2 derece 8 dakikasında ve haritanın 5. evinde gerçekleşirken yükselen de Balık burcunu görüyoruz. 31 Temmuz 2025 sabahı Venüs Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Venüs burada 25 Ağustos'a kadar kalacak. Venüs Yengeç burcuna geçtiğinde duygusal olarak daha fazla yakınlık kurulabilecek bir sürece girersiniz. Aşina olduğunuz kişilerle bir arada olmak, yeni birileriyle tanışmaktan daha iyi gelecektir. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube'da şimdi hype diye bir şey çıkmış. Ona da rastlarsanız lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir gün geçirmenizi, güzel bir ay geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.